Herkese selam dostlar. Serinin 37. bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki videodan bizi keşfeden ve abonelikleriyle bize destek veren yeni dostlarımız da ayrıca hoş geldi. Abonelikler için de onlara ayrıca teşekkür ederim. Bu videoda çarşamba, perşembe ve cumanın özetini izleyeceksiniz. Herkese iyi seyirler. Çarşamba sabahı JR'sinden selamlar. Yine buklu bir JR'ye denk geldik. Partimizde Make var. Diğerleri zaten ok. İlk odada kokatrisler var. Hemen devam ediyoruz. Bakalım ne olacak. İkinci odadayız. Red Dragon'lar var. Fena sürede kesmedik ama bak. Üçüncü odadayız. Üçüncü odada Red Dragon'lar var. Deva'ya geldik bakalım. İnşallah görürüz Deva'yı. Tam Deva şu anda full. Vallahi son anda karşıda çok match var. Nova'larla ne yazık ki indirdiler. Preslerimiz de çıktı. Bakalım. Sadece bir tane blue, bir tane de black alabildik. Preslerimiz de sağ olsun bıraktılar bizi, son anda karşı atabilirdik ama yapacak bir şey yok. Yine sabah JR'sine şanssız başladı. Dostlar bir BDV'sinde şöyle beleş bir BDV'ye girdik. Hemen verelim bitsin. Bu arada BDV beklerken Maradon'da dolandım bu old staff'tan çıkarmak için de çıkmadı. Stiletto'yla şu mate çıktı. Onlar zaten para etmiyor. Belki old staff çıkartırız diye uğraştık ama yapacak bir şey yok. Verelim şu BDV'yi de hemen. Arkadaş aldı, teslim etsin. BDV'den sonra görüşürüz. Kırmızı kutumuzu, BDV kağıdımızı, eksi kağıdımızı aldık. Atalım şöyle. Bayık pazar kuracağım. Bayık pazardan sonra akşam 7'deki işte 6'daki etkinliklerde görüşürüz. Dinleneceğim çünkü sabah erken kalkıyorum, hastaneye gidiyorum. Bayağı bir yoruluyorum bu sıralar. Çok fazla oyunla ilgilenemiyorum. Yani etkinlikleri de biraz azaltacağım göre. Kolum ağrımaya başladı. Çok fazla üzerine baskı uygulayamıyorum. Etkinliklerde görüşürüz. Evet dostlar, en son Bayık Pazar kurmuştuk ama herhangi bir item alamadık. D3'teyiz. Bu arada Assassin Shot ve Dark Melody kardeşlerimize teşekkür ederim. Bunlar da takipçilerimizmiş. Videoya da selamları var. Şimdi ben D1'e geçeceğim Mithril görevi için. Mithril görevinden sonra görüşmek üzere. Evet dostlar, bugünün quest'ini de tamamladık. Biraz çift dikiş oldu ama yapacak bir şey yok. Şöyle aldık parçamızı ve 10 milyon eksimiz. İki tane parça olması gerekiyor. Aynen iki parça. Bir tane de kolluk deneyelim bakalım ne çıkacak. Hemen şuradan dedik. Blitz miydi? Almet Blitz aynen. Bastık. Bakalım. Artı 1. Çöp. Artı 5'e bassak mı bilemedim ya. Kalsın neyse şimdi bu. Ben şimdi bakayım saat kaç şu anda. 10 dakikası var. Bir kaos falan denerim, olmadı. Kaostan sonra görüşmek üzere. Evet, akşam kaosunda 10. olduk. 37 kill'le.
Çok da önemli değil ki sayısı artık zaten. Sadece kons amblemini oynuyoruz. Kırmızı kutumuzu da aldık böylece. 27 tane de amblemimiz var. 30 olduğunda da çarı 60 yaparız. Bakalım hangi takıları verecek bize. Şimdi JR öncesi ben yine buying pazar kurdum. JR'ye kadar biraz dinleneceğim. Bugün direklere girmeyeceğim. Belki sabah girerim. Akşamın direklerine. Sabah tamamlamaya çalışırım. Ayrıca geçmiş olsun dileklerinde bulunan tüm dostlara ve kardeşlerime teşekkür ederim. JR'de görüşürüz. Akşam JR'sinden selam dostlar. İyi güzel partimizde iki tane mage'imiz var. Şöyle ilk odaya doğru evelerimizi atarak gidelim. İlk odada görüşürüz. İlk odada Lirimular var. Bakalım hızlı keseriz umarım. Verirse sıkıntı çıkacağını zannetmiyorum. İşte kesmeye. İkinci odada görüşürüz. İkinci odaya geçtik. Dakika 45. Bone Dragonlar var. Hemen bunlara da başladık kesmeye. Yavaş gibiyiz ama idare ederler. Karşısı da inşallah güldür biraz. Evet, üçüncü odayı göremeden ne yazık ki kaos bitti. Sadece bir tane bilek gem alabildik. Kasaya koydum. Yapacak bir şey yok. Şimdi bir relok atayım. Belki BDV'ye yetişebilirim. Şöyle full bir BDV geldi ama hadi hayırlısı. BDV'yi ne yazık ki kaybettik ama X kağıdımızı bırakmadım, aldım NP kaybetmesine. Bir tane de X kağıdımız vardı. Şimdi ben aslında drakileri yapmayacaktım bugün ama %30 X varmış. Onun için drakileri yapmaya karar verdim. Kaos'a da ne kadar var? Aslında bir 40 dakika var. 2 tur falan atarım diye düşünüyorum. Kaos'ta görüşürüz. Şimdi Trabzonlu kardeşimden old takılar alıyorum. 2 tane gold ring, 2 tane platinum ring, 2 tane silver secret ring, bir tane de goodness. Yine 17 veriyorum. Şöyle verdim. Hayırlı olsun. Teşekkürler. MP recovery şey verdi bana. Sağ olsun. Aldık mı? Aldık. Gecenin kaosunu 9. sırada 57 kill ile bitirdik. Şöyle eksimiz ve kırmızı kutumuzu da aldık. Bir tane VB çıkmıştı. İki kere girdim Draki'ye. Son Draki'yi de yapalım. Ondan sonra kapanışa geçeriz. Dostlar Draki'ler bitti. Ne yazık ki görevleri de unutmuşum. Almadım. Görev eksini alamadık ama %42 eks kastık. Son Draki'den de bir DC yedik. Nedense anlamadım da. Böyle göstereyim. Şimdi bir tane sadece weapon 1'e kırmızı var. Şu mitrilleri de basacağım. Ezik kağıtla şunu artı 5'e basacağım. Şunu da artı 6'ya göndermeye çalışacağız. Maradona inelim. Bunları da basalım. Hadi bakalım mitrilleri basıyoruz şimdi. Böyle artı 2'ye attık. Artı 2. Böyle artı 3. 4'e attık. Yandı 4'e. Artı 6'ya atalım. Attık. Ve yandı büyük ihtimalle. Evet. Yapacağımız upgrade de bu kadar. Yapacak bir şey yok. Geldik gecenin sonuna. Bu arada takipçimiz Elder Wired YouTube'a selamlar söylüyor. O da Kaos'taki Kosper'lerden ve makrodan çok şikayetçi. Ama yapacak bir şey yok. Yani ne kadar şikayet edersek edelim yine bir sorun sonuç bulunmuyor. Köklü bir çözüm lazım. Ona yapacak bir şey yok. Şimdi gelelim bugün ne yaptık? JR'lerden iki tane Black Gem'imiz var. Sabahki JR'den bir tane Blue, bir tane Black Gem almıştık. Akşamki JR'yi de kaybettik. Tabi Deva'yı göremeden. Onun dışında etkinliklerden 4 tane kırmızı kutu var. Draki'den sadece bir tane VB alabildik. Son Draki'de DC. Gecenin sonunda da dışımızdan işte old takılar aldık. O da Int Press'te oynuyordu sanırım. Hatırlıyorum. Zaten uzun zamandır da takipçimiz. Seriye başladığımda zaten Twitch'te karşılaşmıştık sanırım. O zamandan beri takipçimiz. Bir süre ara verecekmiş. Bu takıları verdi bana. Gold'lar var iki tane. Ring'ler var iki tane. Onun da Silver Secret'lar var. Bir tane de Godness var. Ben bu takıları böyle dual dual bilmiyordum. Onun için biraz eksik para verdik ama helalleştik. 17'me hepsini almış oldum. Ben de Press Warhammer verdi. Fiyatı çok bir şey etmez çünkü hata düşük de. Yapacak bir şey yok. Yan çara takarız onu. Bizim karakterimiz silahından 3 atak falan düşük. Bu şekilde de geceyi sonlandırmış olduk. Metrilleri falan bastık da artı 6'ya bile geçiremedik. Yani şu an yapacak bir şey yok. Artı 6'ya basıp sonra diğer üzerimdekini tekrar artı 6'ya deneyecektim. Olmadı. Upgrade'de zaten çok fazla iyi değiliz. 68M'de paramız kaldı. Yan çarda da ıvır zıvırlar var. Bunları satarız artık. Gold'daki işi biraz yavaş gidiyor bu selde. Çünkü boyları falan çok arttı. 7 milyonun üzerinde buy falan kuruyorlar işte Silver Ring'e, Ring'e. Yani o fiyatlarda kurtaramam bilmiyorum ama satışı da ona göre yükseltiyorlar. 8-8.5'a kadar yükseldi. Sabah büyük bir ihtimal JR'ye uyanacağım. JR'de görüşürüz. Evet dostlar, yeni günden merhaba. Bugün bayağı bir res falan geldi. Ben de 2'den hiç çıkmadım. Etkinliklere de giremedim. Zaten öğlen etkinlikleri yalan oldu. Res geldiği için. Şimdi şöyle metil görevimizi tamamladık. Bayağı da bir şey sattım. 2 GB'lik bir paramız var. Bakalım bununla D3'te pazar yapmaya çalışacağız. Önce bir Drakileri halledelim. Drakilerden sonra görüşürüz. Evet dostlar, bugünün Drakilerini bitirdik. Bir tane dandik Warrior için aldık. Magic Power bonus. Bir tane de Weapon Breaker aldık. Güzel oldu. En azından pot paramızı karşıladık. Boş geçmedik. %49'da eksimiz oldu. Güzel de eksi kastık. Onun dışında yılbaşı etkinliği var biliyorsunuz. Bununla da 3 tane kardan adam kestim deneme amaçlı. Şöyle Orange, STR, Agi Int veriyor 5 dakika boyunca. Bu Snow kristalleri de biriktirip kırdırabiliyorsunuz. Ben şimdi çok uğraşmayacağım bununla. Çünkü slotlar zaten çok fazla dolu. Bakalım bir hafta sonra falan bakarız. Yani yapmaya çalışacağım. Detaylarını da zaten çoğunuz biliyordur diye çok da açıklamasını yapmayacağım. Ben şimdi D3'ün pazarına bir girip bakayım. Durumlar ne? Belki bir item buluruz, item alırız, ticaret yapmaya çalışırız. Herkese akşam JR'sinden selam dostlar. Vallahi yeni güncellemeyle biraz stresteyim. Zaten D3'te girdik JR'ye.
Deva'nın canı yükseltilmiş. Onun dışında yaratıklardan da snow kristaller atıyormuş. Herkes şey geçiyor, anons geçiyor. Kral da dahil. Bunlara dikkat edin şeklinde, bakalım ne olacak. İnşallah sıralar mıralar kaymaz. Zaten bu partide de PK'ya kalırsak bir sıkıntı olacak. Neyse ilk odaya gelelim. Bone Dragonlar var. Biz bunları bir kesmeye çalışalım da bakalım. Dostlar dakika 34. 3. odadayız. Lichler geldi. Bir önceki odada da lichler vardı. Yani dakika 34 oldu. Şu anda karşı tarafta bizden kötü demek ki durumu. Partisi mi de aldı, ne oldu? Ama biz 6 kişi de alacağımızı zannetmiyorum Deva'yı keseceğimizi, ya da Deva'yı kesmeleri uzun sürdü sanırım. Neyse. Devam edelim. Bakalım Deva'yı görebilecek miyiz? Dostlar dakika 29 Deva'ya doğru gidiyoruz da Karuslar vardır büyük ihtimal, kesemediler sanırım canı çok diye. Bakalım bakalım ne durumdalarmış. Evet, vuruyorlar Deva'ya. Biz çöp gibiyiz şu anda, inşallah yatmayız. Ya arkadaş siz ne yaptınız ya bu Deva'ya? Vuruyoruz vuruyoruz canı geri doluyor. Vuruyoruz vuruyoruz canı geri doluyor. Yemin ediyorum herkes strese geldi. Klandan ayrı yazıyorlar, biz ayrı yazıyoruz. Nedir ya? Melum melum bekliyoruz biri çıksın diye de kessek 4-2. Vallahi de Deva'yı bitirmişler abi. JR'ler kötü. Baya kötü. Abi çıkmazlar. 2 dakikası kalmış. Niye çıksın ki adamlar? Bakalım. 2 dakika sonra bu ceza bitiyor. Evet dostlar, kesilemeyen Deva'nın macerasının sonuna daha geldik. Yani bir JR. Yeni JR bu şekilde. Deva'yı kesemiyoruz. Görüyorsunuz canı inmiyor. Zaten adamlar da kesemedi. Full parti dakika kaçtı? 30-34'te geldik. Anca daha %30 kalmıştı Deva'nın yani. İmkansız ki klandan falan yazanlar da zaten Deva'yı kesemediklerini söyledi. Herkes PK'ya kalmış. Tabii GB fiyatları da bu şekilde yükselecek. Yapacak bir şey yok. Şimdi biz ne aldık? Bir tane Blue Gem, iki tane de Black Gem aldık. İyi yani, bu JR'ye göre bence iyi. Yapacak bir şey yok. Bakayım saatime, saat kaç olmuş? Bayağı 40 dakika beklemişiz, 50 dakika beklemişiz içeride. Şöyle yapalım. 20 dakika sonra da kaos var. Kaos'ta görüşmek üzere. Evet dostlar, gecenin kaosunda 7. sırada bitirdik 51. Kaos sonunda da yeşil kutumuzu aldık böylece. Evet dostlar, geldik gecenin sonuna. Zaten gün devamlı bir restle şeyle geçti. Öğlen etkinliklerini kaçırmıştık. Şimdi akşamki kaosta da DC yedik. Yapacak bir şey yok. JR'ye girdik. JR'den de bir tane Blue Gem, iki tane de Black Gem aldık. JR'deki Deva şokundan zaten kötü gelen parti. Bir de üstüne Deva'daki o cam muhabbetinden Cidden canım sık. Ve böyle kesmek imkansız ki biz 100. dakikada falan geldik. Adamlar deveyi kesememişti. Yani 4 tane ataker kaldık ki ikinci odada falan. 4 tane atakerle 2 odaya geçtik. Adamlar devayı hala kesememişti. İnanılmaz bir canı var. Vuruyoruz vuruyoruz. Canı doldu. Bakalım yani oyundaki deva kesimi azalacak. Silver barlar, silver bar, gold bar. Bunların drop'u azalacak. Dışında Silver Gem'in drop'u azalacak. Fiyat dengesizliği olacak. Serverdaki GB fiyatı her geçen gün artacak galiba. Çünkü CR'den zaten bir GB girişi oluyordu, artık o da olmayacak. Droplar düştü. Bakalım zor günler bizi bekliyor bu güncelleme. İtemi olmayan, yeni başlayan ve item yapmaya çalışan adam da nasıl yapacak bilemiyorum. İlla ki TL ile almak zorunda kalacak gibi bir durum var işte. Ben bu gelişmeler canımı sıkmaya başladı. Ya oyunun durumu da zaten belli. House'da Kosper var. CR'de Kosper var. BDV'de Kosper var. CR'lerden dediğim gibi tek CR'den bir tane Blue Gem, iki tane Black var. Son katıldığım House'dan da bir tane Ring aldım. Onun dışında Weapon Breaker'ım, bir tane de Plat Ring aldım. Bu kadar erken bir pazar kurdum. Pazar çarımda da zaten ıvır şeyler kaldı. Da 30 M parası var. 2.5 GB, 3 GB'ye yakın bir paramız var. Oyunun gidişatına göre devam edeceğim. Veya etmeyeceğim. Zaten sağlık. Bunları atlattıktan sonra ben de bir kafa dinlerim. Bak JR'ye gireceğim. Cuma günü de bir UTC deneriz. Bakalım 2 haftadır UTC'ye girememiştik. Bunun bir videosunu çekmek istiyorum. Başarılı bir şekilde UTC Bahçeşehir'de görüşmek üzere. Sabah şehrisinden günaydın dostlar. Bakalım. Biz iyi, iki tane mate'imiz var ama tabi Deva'nın canı çok fazla. Nasıl geçeceğiz bilmiyorum. Kalırız. Zaten amaç PK'yı bırakmak herkese yeni güncellemeyle. Bakalım neler olacak. İlk odaya doğru. İlk odadayız. Ramular var. İlk odaya geçtik. İkinci odada Minotaurlar var. Bakalım. Üçüncü odadayız. Patris var. Bakalım bunu kesiyoruz. Fena sayılmayız aslında da. Zaten deva kesecek her türlü. Karşı takım kesmeyecek büyük bir ihtimalle. Bakalım. Dostlar deva odasına geldik. Karşıdakiler de geldi. Deva demiş oluyor bu saatte. Karşıdakiler yok. Devaya başlayacağız ama kesmez imkansız olacak herhalde. Bakalım. Abi cana bakar mısın ya? Can.
Karşı adamlar geldi. Geri çık. Böyle geçecek işte. Yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz de. Adam keseceğiz de. Evet dostlar, bir şehrin daha sonuna geldik. Herkes şikayetçi zaten bu durumdan. Endeavor'un canı inanılmaz yüksek. Kimse kesemiyor zaten. Herkes sonunu bekliyor. Kazananlar oturup bekliyor. Biz de pot paramız çıksın diye bilek yeme için bekledik. Yapacak bir şey yok. Yani bir etkinlikten de herkes soğudu. Canım sıkıldı ya. Bu şekilde CR'yi de sonlandırmış olduk. Ya bundan sonraki JR'lere girer miyim bilmiyorum. Emin değilim. Çok kişi de girmeyecek büyük ihtimalle. Pazarda otururuz, bayınk falan kurarız. Ne bileyim, biraz oyuna ara veririz bu şekilde. Öğlenki etkinlik görüşmek. Öğlen kalsını 9. olarak bitirdik. Zaten ilk sıradakileri biliyorsunuz. Alayı Kosper. Yani server'ın başından beri bu adamlar böyle kasıyor. Şöyle de kırmızı kutumuzu aldık. BDV'ye falan gireceğim. Ondan sonra bay pazar falan kurarım. Dostlar merhaba. Şimdi baya bir buying pazardaydık. Topladığımız itemları da şöyle göstereyim size. Silver Ring'ler var. Opal Ring, Elf Belt, DT Renek, Aginek, Platinum Ring, Elemental Pendant, Diamond, Elf Ring. Böyle takılar topladık. 164 M'de paramız var. Şimdi görevi tamamlayacağız.
Bakalım UTC'ye kadar da zaten D1'deyiz, ayrılmayacağız. Şöyle biraz da pot almamız gerekiyor sanırım. Potu da ayarlarız bir şekilde. İnşallah UTC'ye gireceğiz. Ben Mitri görevini tamamlayayım. Görevden sonra görüşürüz. Evet dostlar, bugünün Mitri görevi de tamamlandı. Verelim. İki tane Mitri parçamız var. Ne alsak? Ayaklık falan düşünüyorum herhalde. Bakalım bakalım. Bot dedik. Ne geldi? Artı 1. Çöp. Değer mi basmaya? Belki basarız ya, kalsın şimdilik. Ben şimdi rakileri tamamlamaya çalışacağım saat 9'a kadar. 9'da da inşallah UTC'ye gireceğiz diye düşünüyorum. Ama bendeki şans da pek mümkün gözükmüyor. Yapacağız. Evet dostlar, günün drakileri bitti. Şöyle göstereyim. Bir tane tadımlık ve pambere kırmızı var. Bir tane de dandik çitinimiz var. Böyle dex basılı. Bunu da atalım. Varıyor çitin bu. Attık çöpe. Artık UTC'ye girmeyi bekliyoruz. İnşallah UTC'ye gireceğiz bakalım. Dostlar UTC'ye girdik. Bakalım gergin bir eşitleyiş var. Biliyorsunuz daha önce birinde internetim gitmişti. Birinde de siyah ekran yemiştim. İnşallah bu sefer de öyle bir sıkıntı olmaz. UTC'nin sonunu görüp beklemeliyiz bakalım. Dostlar ilk odaya geçtik. Devam ediyoruz. Ben de ilk defa katılıyorum buraya. Bakalım herkes tren gibi gidiyor. <laughs> Bakalım nereye gidiyoruz ama. Yani ilk odayı geçmeye başardık. Benim için büyük bir başarı. Yani iki kere girmeye çalıştıktan sonra bakalım. Durmasın bizde. Abi böyle bir dizilik gidiyoruz ya. Buff'ımız da yok ama. Bakalım. Dostlar vallahi UTC bitmek üzere de ben hiçbir NPC'ye tıklayamıyorum. Sanırım şuradan bir şeyler mi veriyoruz? Ne yapıyoruz? Tam bilmiyorum da. Üstümde bir dünya bir şey var. Son odada yattım. Sonra bug'a girdim. Yapacak bir şey yok. Bu şekilde çıkacağız ama çıkamıyorum da işin kötüsü. Millet burada bir şeyler veriyor ama anlamadım muhabbeti de. Neyse. Olmadı Alt F4 çekeriz. Yapacak bir şey yok. Tıklanmıyor. Girdi. Valla dostlar relok attım da giremedim tekrar şeye UTC'ye ama şunlar düşmüş. Ben şimdi E2'ye son saniye girdim. Şeye de giremedim JR'ye. Tam son saniye böyle 30 saniye kala D2'ye girmiştim. Yapacak bir şey yok. JR zaten kötü. Devayı falan kesemiyoruz. Ben şimdi bunların fiyatına bakayım. Bunlar ne kadar diye. Terapi of Flame'ler var. Şöyle bir şeyler var. Bunların tam ne olduğunu bilmiyorum ama fiyatlarına bakacağım şimdi Maradona geçip. Onları da bildiririm size. Bayağı bir iyi kastığımızı düşünüyoruz. 4. odadaki kutuyu alamadık ama 3 tane kutumuz var. Maradona geçeyim bakalım bunların fiyatı neymiş. Dostlar şimdi beleş bir BDV'ye girdim. Akşam BDV'sine. Vallahi UTC materyallerini ne yapacağımı tam kestiremedim. Şu kutular falan trade edilemiyormuş zaten. Ben bunları trade edilir falan hiç dikkat etmedim de.
Malzemeler de var. Hadi bunları kırdıracağız. Tamam, okey de malzemeleri ne yapacağız? Belli değil. 10 tane falan biriktirdikten sonra mı kırdıracağız? Onlar da satılamıyor herhalde. Neyse şu BDV'yi bir bitirelim. Ondan sonra o 3 tane kutuyu mecburen kırdıracağız. Çünkü satılamıyor veya trade edilemiyor. Bu defa girdiğim için ben de tam bilmiyorum. Yani geçen haftalarda girmeye çalışmıştım ama olmadı. Şimdi bu malzemeleri falan koyalım olmadı yerine. Malzemeler biriktirdiğinde diğer malzemeleri de bulduğumuzda, çok fazla malzemeler dedim biliyorum. Ama <laughs> olay öyle yani, karışık. Google'dan baktım da bulamadım. Şimdi bu BDV bitsin. BDV'den sonra kutuları kırdırırız. Şimdi BDV'mizi kazandık. Bir tane kırmızı kutu, X kağıdı, devam demi de geldi. Bunu bir atalım. Maradona gidelim, şu kutuları kırdıralım. Yanlış anlamadıysam buradan bir yerden kırdırılacak. Bir bakalım. Peki Trophy'den aynen. Hadi bakalım 3 tane. Şu olması lazım. Flar Warlord diyor. Trade. Hadi bakalım. Bastık abi. Ne çıktı? Glaive. Şans yok ki. Hadi güzel bir şey çıksın ya. Bekliyoruz. Bastık. Çitin. Sonuncuyu kırdıracağız. Hadi bakalım. Bastık Impact. Abi bizim şansımız da bu kadar ya. Glaive. Çitin. Çıkmış Allah. Kalsın. Neyse bu şekilde. Şunları upgrade ederiz olmadı. Bir deneyelim bakalım. Upgrade deneyelim. Kağıtlar alayım. Ondan sonra görüşürüz. Şunları basalım. Mitril ayaklığımız falan vardı. Ezik boost'a basacağız. Ben 2'ye. 2 zaten geçiyor hemen. 3'e atalım. Sonra 4'e atalım. Hepsi sarı geçiyor ya. Dur herhalde direkt. 2 atla. Bunlar da. İyi. Bunlar geçsin artık. Sarı istiyorum. Valla UTC'den çok bir şey anlamadım ya. Son odayı da geçseydim biraz daha kutu alırdık da kutulardan da bir şey çıkmadı. Ama daha önceden bunlar satılıyordu diye biliyorum ama ben uzun zamandır oynamadığım için eğer malzemeleri de sanırım biriktirip şey yapacağız. Siz söyleyin. Atalım. Yandı büyük. Yandı bu. Hiçbir şey olsun. Heh. Zaten bir kere 5'e geçirebildik. Hatta iki kere mi? Oldu. 1007 olsa ne tatlı ya. Altısına da razıyım. Şöyle. Size de bir şey basmıyor. Şansımız.
Basma olayını çok uzatmayacağım zaten. En azından bir 5-6'yı görelim ya. Alt üstü çitin basıyoruz ama lan UTC kutularına değilsin. 5 oldu. Yanma. Tık. Yandı bu. Lev hiçbir şey basamadım. Bakalım şöyle. Yansın. Yandı. Aynen. Bu şekilde de UTC kutularımız yalan olmuş oldu. Kasada şeller meller vardı ıvır zıvır. Onlar boşalsın diye onları da bir kıralım. Şeyin pek para etmiyor zaten diye biliyorum. UTC için kullanılıyor galiba. Biriktirebilirsek yaparız. Çıkıyor hiçbir şey. UTC için kullanılıyor sanırım. Burada diğer serverlarda bunlar para etmiyor ama burada ediyor çünkü UTC yüzünden. Shell'leri aslında artı 5 falan basıp 7'ye falan mı deneseydik? Bilemedim. 2 atla. Gerek yok gibi. Belki Roche şeyler para eder de yani çok bir şey çıkmadı. UTC materyalleri falan çıktı. Şunlar çıktı. Bunları zaten aramıza koymuyorum. Böyle biriksinler bunlar da kasada. Kaos var. Kaos'tan sonra görüşürüz. Ne yaptık, ne ettik diye. Evet dostlar. Kaos'u 7. sırada bitirdik de kutu alacağımızı zannetmiyoruz. İyi kötü alırsak iyidir. Aa iyi. Kırmızı kutu aldık. Evet dostlar, geldik gecenin sonuna ve geldik köşemize. Göstereyim size. Bugün bayağı bir old takı topladık. Elfring'imiz var. Diamond, Elemental Pendant, Silver, Elfber, Plat Ring, onun dereni. Bunları buradan topladık. İşte hafta sonu zaten bunlar kolaylıkla satılır. Ortalama hepsinden bir 700-800K kar var yani tane başına bir de olabilir. Güzel. 3, 6, 7, 9 tane takı var burada. Diğer çarımla da bir iki tane takı toplamıştım. Onun dışında Draki'den bir tane VB aldık. 3 tane kırmızı kutular. Bir tane de sabah JR'sinden bilek gemimiz var. Akşam JR'sine katılamadık. Onun dışında materyaller falan vardı da kasamızda. Onlar zaten satılmıyor. Onlar böyle üzerimizde kaldı. Onları toplayıp sanırım basmamız gerekiyor. Ama çok malzeme lazım. 10'ar tane lazım herhalde bunlardan. Daha önceden benim oynadığım dönemde bunlar pazara koyulup satılıyordu diye biliyorum da şu anda öyle bir şey yok. Kendiniz toplayıp basmak zorundasınız. Şey kutularından, UTC kutularından da herhangi bir şey çıkmadı. Bu şekilde devam ediyoruz. Yarın işte büyük bir ihtimal L2'ye girebilirsem de CR'ye katılır mıyım bilmiyorum ama pazar kurmak için mecburen uyanacağım. D2'de takılmak için. Gün boyu da D2'de herhangi bir etkinliğe girmeyi düşünmüyorum. Yani BDW dışında kaosu falan sadece bu çarla girerim. CR'ye de akşam JR'sinde de girebilirsem girerim. CR'lerde biliyorsunuz artık Deva'nın canı çok fazla olduğu için maalesef Yani kesilmiyor ve çok zorlanıyoruz. Yapacak bir şey yok. Sesim de kısıldı zaten. Akşam akşam kusura bakmayın için. Bu şekilde. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz de destek için abone olmayı. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing.